Oh my God. Oh my God. George! George!
Ne var John, ne oldu?
Söyler misin Tanrı aşkına George, neler oluyor?
Türkiye'de mi?
Burada, Amerika'da. Bunlar burada da mı buradalar?
Maalesef John.
Burnumuzun dibinde, New York'ta.
Neredeyse bütün Amerika'da John.
Ne?
Evet, Bloomingdale's'e ve Nordstrom'a da girdiler.
Aa, senin kulağından çıkanı ağzın duyuyor mu George? Bunlar Amerika'nın en büyük mağaza zincirlerinden.
Evet.
<laughs> Hadi canım, Amerika'da kim alır bu markayı George?
Özellikle gençler alıyor John.
Gençler mi alıyor?
Evet ve, ve en önemlisi de
Evet evet, en önemlisi ne?
bizden daha pahalıya satıyorlar.
Bizden daha pahalıya mı satıyorlar? Aynı malı.
Aynı malı John.
Aynı malı deme George, aynı malı deme.
Sen dedin John.
Sana bir şey konuşayım mı George? Bu Türkler çok ileri gittiler. Çok ileri gittiler. Anlıyor musun? İleri git.
Çok ileri gittik. Mavi jeans.